Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlere çok önemli bir inşaat sektöründe bir dijitalleşme ve bununla ilgili olarak verimliliği anlatacağım. Öncelikle inşaat sektörü ağır ve çetin bir süreçten geçiyor. Bu anlamda öncelikle planlama yapmak gerekiyor. Planlama yaptıktan sonra bu süreci kesintisiz ve koordineli şekilde iletmek gerekiyor. Evet, başlayalım. İnşaat sürecinde en önemli şey önceden planlama, yatırımını yapılacak bir arsanın öncelikle inşaat alanını hesaplıyoruz. Daha sonra bunları kullanacağı malzemelere, metrekareye düşen minimum malzemeyi hesaplıyoruz ve bunları bir şey içerisinde alıyoruz. Ve daha sonra bunları bölümlüyoruz. İşte bağımsız alanlar olarak bölümlüyoruz. Bağımsız alanlara bölündükten sonra burada inşaat maliyetleri çıkıyor. Ve bu yaptığımız yatırımlar ve bağımsız alanların satış değerlerini belirliyoruz ve aradaki fark finansal, yani inşaat karı belli ediyor. Kentsel dönüşüm ve diğer arsalarda 149 metrekare altındaki arsalarda KDV iade istisnası var. Yani %1 olarak satış yaptığınız dairenin %20 olan alan KDV'nin aradaki farkı belirliyoruz. Burada da bir KDV iade karı çıkıyor. Bu marjinal fayda diyoruz, yani kar diyoruz. Daha sonra inşaat sürecince satışların nereden gelir finansal karları hesaplıyoruz. Bu gelirlerin banka hesabına girdikten sonra nasıl bir değerlendirme yapabiliriz? Bunları nasıl parasaldan nasıl bir güç elde edebiliriz? Bunu değerlendiriyoruz. Ve daha sonra süreç başlıyor. Gantt süreci başlıyor. Bu süreçte en önemli şey, tüm paydaşlar, tedarikçilerin birbiriyle entegre olması, çimentocunun, harfiyatçının çimentocuyu beklemesi, çimentocunun demirciyi beklemesi gibi şey. Önce kalıpçı demirleri koyuyor ve daha sonra çimento geliyor. Çimento da geldikten sonra süreç devam ediyor. Sıvadan dış cepheye kadar ve sonradan da tüm zemin ve ısı yalıtım ve elektrik tesisatını döşedikten sonra Tüm süreçler tamamlanıyor. Burada en önemli şey verimlilik ve inşaat süreci. Neden? Marka yansıması. Neden? Çünkü bir daire alan kişi en az 5 kişiye anlatıyor ve daire aldığını söylüyor ve bu da yatırım için bir marka geri dönüşümü oluyor. Zamanında biten projeler hem maddi olarak yatırımcıya kazanç sağlıyor hem de marka yönelik de çok kazanç sağlıyor. Ve ayrıca daire alan kişi memnuniyet derecesinin yüksek olması markaya yansıyor ve diğer projeleri içinde yatırımcıya çok satışında kolaylık sağlıyor. Bu daha sonra tedarikçilerin değerlendirilmesi var. Yani iş sürecinde değerlendirilmesi var. Risk analizinin oluşturulması var ve tüm koordine şekilde bunun tamamlaması var. Teşekkür ediyoruz. Ustalar of AI her zaman yenilenecek, dijitallenecek ve bunu diğer ülkelerdeki inşaat süreci ve profesyonellerle tamamlayarak dijitalleşmenin, inşaatta dijitalleşmenin son durağına kadar devam ettireceğiz. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Teşekkürlerimi sunuyorum. İyi günler diliyorum. Bir dahaki sunumda ustalar.com'dan bizi takip edebilirsiniz. İyi günler diliyorum.